Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta sakız şişirme oyunu oynuyoruz. Hemen oyunumuza girelim. Uçuyoruz. Yanımda İbrahim Hakkı var, kardeşim. Sözü İbrahim Hakkı'ya veriyorum.
Evet arkadaşlar. Bu oyunu ben bir kere oynadım. Abim beğendi.
Aynen. Hadi arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, tekrardan girdik oyunumuza.
Şunu
Bir saniye, yükleniyor. Hadi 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 hadi.
bir kasa.
Telefon tabii ki de.
Bir kasa seçecek.
Nasıl? Böyle dokununca şişiyordu değil mi? Uy, çok fena kastı.
Ne oldu?
Nasıl yapacağız?
Mermer.
Bakayım ne kadar çok kastı şu anda arkadaşlar.
Evet, şu adam bile zıplayamıyor.
Arkadaşlar bir kasması bitsin. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi şişirelim balonumuzu. Basınca mı oluyor?
Şöyle yapalım.
Tamam. Tamam, her yere dokununca. Gene hala bir metre.
Çünkü bir tane bir tane veriyor. Küçük.
Ha, biz basmadan da mı oluyor? Yok.
Bir zıpla bakayım.
Hadi şu dolsun da.
Dur. Azıcık zıplamamız güzel bak.
Dur.
Sak.
Satalım. Kaç para oldu? İyi, iyi gene. Evet.
Bu ne? Pedal.
Nasıl gideceğiz?
Ver.
Dur lan.
Aa, bu oyun çok kasıyor ya.
Kasmıyor ha.
Aa, şuradan yeni sakız alabilirsin.
Buradan. Bir dakika, alıyoruz buradan. Ha. Hangisini alıyoruz? Şunu.
Ah,
Ne kadar çok pahalı.
ikinci pahalı değil.
Normal galiba. Kum ne ya?
Kum yani şey, renginde işte.
Neyse. Neyse, paramız biriksin.
Evet, biz şuradan paramız yetiyorsa pet alalım.
Peti boş ver.
Neden pet daha hızlı yapmamızı yapıyor?
Ha, aynen, pet de iyi de ne. Şimdi Lego'na boş ver.
Ama abi pet alacak paramız var. Ondan yüksek paramız var.
Pet alacak para var mı ki?
Var bak.
Pet alacak para yok ki. En düşük pet, yani en düşük yumurta 100 lira. Doldu. Hemen sat.
Oy iyi para.
Ne oldu be bu? Hala daha çok zıplayamıyoruz.
Abi şu uzağa çıkacağız şuralardan.
Hı.
Azıcık biz şimdi zıplıyoruz ya. Belki çıkabiliriz azıcık biraz.
Öyle. Arkadaşlar biz bir bayağı bir şey yapalım. Ondan sonra geliyoruz. Bayağı bir büyüyelim de. Evet arkadaşlar, birazcık büyüdük.
Evet.
Paramız gördüğünüz gibi şurada para gözüküyor. 150 lira paramız var. Arkadaşlar bu arada Korona'nın bugün doğum günü. O bize maske aldı. Biz ona acaba ne alacağız onu düşünüyoruz. <laughs> Bir saniye, doldu herhalde.
Ha?
Hayır, dolmamış, tamam.
Evet oldu. Arkadaşlar koronanın bitmesini istiyor musunuz?
Sat. Aynen arkadaşlar. Bitmesini istiyoruz. Okullar açılmasın.
Evet.
Okullar açılsın.
Ben de seneye abimin 4. okuluna gideceğim ama o benim 1. okulum sayılacak.
Hı. O 2 veriyor, iyi.
İyi.
Daha iyi. Ama gene aynı 25 tane doluyor. Anca ne çabuk şey oluyor, şişiyor. Neyse şişiyor. Biz birazcık daha kasalım.
Ama bu
Videoyu öyle başlatalım. Evet arkadaşlar, 269 liramız oldu. Ana 500 liraymış lan o. Bir saniye.
500
Bu ne?
buradan yüzümüzün şeyini değiştiriyor.
Şey, gereksiz bir şey.
Okey.
165 liraymış. 400 lira. Şunu bir alalım bakayım neymiş bu.
Daha büyütüyor.
Kapasitesini yükseltiyor derken
Adamın şeyine bak.
bu ne abi?
Roblox'la mı yapıyorsun sen?
Abi bu ne?
Adamın kaç Roblox'u var?
Abi bu ne?
Bir tane ya, bu adamın çok Roblox'u var.
Evet arkadaşlar. Bu ne abi?
Sabah akşam oynamış.
Sabahtan beri oynuyor mübarek adam.
Sabah akşam telefonu elinden bırakmamış herhalde ya.
Ya telefon ya bilgisayar. Ya yok.
Kapasitesini bu yükseltiyor.
İyi iyi. Ondan alalım bence. Kapasite yükseltirsek. O şey ya, balon figürü önemli değil. Kapasite önemli.
Bu ne? Para.
Ne parası?
Alsana.
Hadi hadi abi.
Hadi be al. O adam gibi olmalıyız. Ama olamayız ki. Sabah akşam oynamalıyız onun için.
Allah'ım. Oo.
Aa, daha fazla çıkıyoruz artık.
Şundan, şunun ikincisi 400 liraymış.
İkinci bu.
Hı hı. 100 kapasite veriyormuş.
Biz kapasitemi biz büyük yapıyoruz artık aslında.
Of arkadaşlar, neyse videoyu durdurmayalım. Aa, paramız biriksin de pet de alalım.
Evet, pek önemli. O da öyle yükseltiyor. Yani bize yardım ediyor. Adam yeni geldi daha.
Neyse.
Adam. Belki adam bilgisayardan yapıyorduk. Bilgisayardan yapıyor olursa yaptıkları bozulmaz. Hı hı. Bak iki kişi. Aa, az önceki büyük adam gitmiş. Ondan iyi bari. Bir zıplayalım bakalım. Nereye gidiyoruz?
Oo iyi, 2 metre. Bir daha zıpla. Aynen iyi, 2 metre.
Ha tam.
Aa, pet alacağız. Pet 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 pet.
Pete gidelim. Pete fucum.
Hücum. Pet.
Geliyor.
Aha. Hadi.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor. Hadi be.
Heh, pas.
Anne.
Pet almayı ben biliyorum.
Okey. Lan bu ne?
Roblox.
Petlerimizi nereden alacağız?
Ben biliyorum.
Ha dur dur dur. Enter. Ya bu ne be?
Enter. Ben nereden alınacağını biliyorum.
Nereden? Ya şuradan.
Hayır, buradan.
He buradan. Pet alalım petimizi.
Yeşile bas.
Tamamdır. Peşimize gelecek mi o şimdi?
Evet.
Heh, geliyor. Oo, artı 5.
Güzel.
Güzel.
Petleri iyi, para mı? İyi.
Bu adam herhalde başımıza bela oldu.
Gene gelmiş. Arkadaşlar video kasmaya başladı.
Evet, bu adam da çıldırmış, sabah akşam oynuyor. Bak.
85.200 bin. Ay 85.200 bin. Arkadaşlar.
O adam için biz o adam olamayız. Yok.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Abi şuraya artık çıkmaya başlayalım mı? Ne de olsa zıplamamız yükseldi.
Tamam. Aynen. Arkadaşlar videomuzu biraz daha bitireceğiz. Şunu da bir yapalım. Kaç metre gidiyoruz? Doldu. Hadi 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 pop.
Oo güzel.
Bir metre zıpladık şimdi. Hadi.
Dur kastı azıcık. İyi.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.